Bak o kız kesin aklına girip kıydırmıştır nikah. Bastırmıştır imzayı. Aha burayı. Ay!
Eyvah!
Ay leş gibi oldu. Uğursuzun adını aldım, işlerim ters gitmeye başladı ya. Ne yapacağım ben? Nasıl temizleyeceğim buraları?
Abla ben hemen havlu kağıtla sileceğim şimdi oraya. Dur sen.
Sen bulaştırma be elini. Sonra bir de ben seni mi temizlemekle uğraşacağım? Yeteneksiz yeteneksiz.
E Han'ı çağıralım. O nasıl temizleyeceğimizi söyler.
Han yok artık, tamam mı? Alış buna. Bir daha da hiç olmayacak artık. Biz bize kaldık burada baş başa.
Aa.
Ne oldu gene? Niye bir başınıza kalıyormuşsunuz?
Sen bana bir cevap versene. Sen o kızla evlendin mi evlenmedin mi?
Nereden çıktı o?
Evlendin mi evlenmedin mi? Cevap ver.
Ya ne alaka şimdi durup dururken?
Yo, durup dururken değil, baba söyledi.
Babam mı? Bir konuşabilir miyiz baba?
Tabii oğlum, gel.
Görüyor musun bak? Şimdi babaya kızacak senin yüzünden ağzından kaçırdın diye iyi halt ettin. Dinle şurayı. Dinle, duyuyor musun?
Yok, duyamıyorum ki.
Yok olmaz, ben dayanamam.
Abla ne yapıyorsun?
Ben öyle bir şey demedim oğlum. Niye diyeyim? Ne oluyor Safiye? İnsanın odasına böyle girilir mi?
Neyse, biz seni bırakalım da rahat rahat dinlen.
Yürü. Sen niye cevap vermiyorsun? Cevap versene. Evlendin mi evlenmedin mi o kızla? Bunu bize yaptın mı sen?
Anlattım size, babam hasta, arada aklı karışıyor böyle. Her seferinde olay çıkarırsanız hem onu üzersiniz hem kendinizi.
Ha evlenmedin yani.
Of ya.
Ne ofu be? Ne kaçıyorsun? Bir cevap vereceksin. Evet ya da hayır. Bak evlenmedim diyemiyor, gördün değil mi? Bu zaten böyle çocukluğundan beri yalan söyleyemez. Eyvahlar olsun.
Ama abla evlendim de demedi.
Gülben senin mercimek kadar beynin yok ya.
Çok teşekkürler müdür bey. Bir sıkıntı çıkmaz herhalde. Aramızda kalacak değil mi? Harika. Tekrar teşekkürler. İyi günler.
Ay benim karnıma ağrılar girdi yemin ediyorum. Bunlar kesin evlendi, kesin. O kız ne yaptı etti iki günde ya, iki günde. Allah bilir o kız zorla evlendirdi. Bana bak, büyümü yapmış olmasın kız. Evde muska falan buldun mu?
Yok abla.
Ah benim kardeşimin başını yaktı, başını.
Abla bir şey diyeceğim ama.
Yok bunlar kesin gizlice evlendi, gizliyorlar bizden. Bunların planı var, ben biliyorum. Bizi önce sokağa atacaklar, evden atacaklar, biz dımdızlak sokakta kalacağız.
Abla evlenen o değil, Esat.
Ne?
Han evlenmedi. E- Esat evlendi. O kadının arkadaşıyla var ya şey olan, sırık, sırık olan.
Ne diyorsun be? Ne Esat'ı şimdi?
Bilmiyorum ben. Aniden evlenmişler işte.
Ben niye duymadım bunu hiç? Uydurmuyorsun değil mi? Bak doğru söyle.
Yo, vallahi uydurmuyorum.
Peki benim niye haberim yok bundan? Niye duymadım ben?